Solumda mısın sen benim? Sağımdasın. Tamam.
Senin sağındayım galiba. iki, üç, beş, on beş.
Beyler iki, dört, beş, beş kişi var.
Çok kişi var.
Lan ben
Yok yok fazlası var.
Çatıya iniyor mu?
İni- İniyorum iniyorum.
Çatıya iniyor mu?
Az sağlayın. Tamam süpersin. Adamsın yemin ediyorum Cüneyt.
Aşağı atla.
kanka her yer full, haberiniz olsun.
Fatma duyuyor mu bizi? Benim binanın önünde biri var.
Şu anda neredeyse her bir
Helal.
E spor.
Kaç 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 Cüneyt kaç.
İki tane vurdum ona.
Be Beril'in mermilerini sen mi aldın?
Yok bende sadece tabanca var.
Enemies ahead.
Berili bile alamadım.
Oğlum. Silah bulmam lazım dayı.
Beyler şu alt katta adam var.
Enemies ahead.
Oğlum. Çok vurdum lan.
Lan. Nerede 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 nerede?
Neredesin?
Aa burada burada hemen önümde.
Enemies ahead.
Çok vurdum. Vur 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 vur. Çok vurdum ona ya.
Şey atma lan.
Ferdi ben vurdum.
Biriniz beni alsın.
Atma, al adamı, al adamı al.
Uzi vardı elimde ya.
Abi pingim çok ya.
Biri daha geliyor, biri daha geliyor.
Sa şey candayım acaba.
Nerede lan adam?
Biri daha geliyor.
iki üç kişi geliyor, iki üç kişi geliyor. Beni bırak.
Öldü. Öldü o da.
Tut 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 tut. Sen tut.
Tuttum. Ha, sadece bir kişi mi düştü lan? Ferdi sen nasıl çaldın onları ya?
Lan çal, lan çaldı diyor arkadaş. Hayatınızı kurtardım orada.
Sus lan.
Oy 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 oy.
Kitleyim, kitleyim kanka.
Nerede adam?
Bana bir dört x var mı ya?
Bende yok.
Hacı burada durumumuz çok kötü.
Dört x'i bırak. Holo bile yok.
Nereden sık?
Lazer olan. Holo var bende. Alın. İşaret ver abi.
Enemies ahead.
Biri sanki daha yakın gibiydi ya.
beş elli altı var mı ya?
Ya yok. on beş tane var sadece.
Bende var kırk yedi tane. Al.
Kullanmıyorsan alayım kanka.
Vallahi hayatım hepsi.
Aa oradan dümdüz çıkılacak.
Nereden kanka? Bomba geldi.
Bomba geldi. Bomba geldi. Bomba geldi.
Aa şurada.
Nereden kanka?
Kendi kendini öldürdü lan saf.
Kendini mi öldürdü?
Başka yok mu?
Yok yok birdi ya. O şu kar doksan.
Varsa ben de az bir beş altı, beş elli altı istiyorum.
beş elli altı atarım, önümden çıkar.
Ben otuz altı olamıyorum.
Gel abi. Şey de at. Şey ver geri. Lazım bana. Şunu attım. Al abi.
beş elli altı atacaksın diye bekliyorum.
Burada kaç tane leş almışlar?
Millet bu çatıya indiyse.
Oy!
Oh.
Adam var.
Beni alın. Cover'dayım.
Adam neredeydi?
Nereden vurdu?
Şu A D iki yüz ellide yüksek binanın orada.
Gördüm.
Balkonda.
Ya!
Fatma düşmüş. Fatma kaçıncı Fatma düştü?
Bekle hacı, bekle bekle.
Abi lazerle ne kadar oynayabilir?
Tövbe.
Fatma nerede düştü?
Oha. Başkası vuruyor, başkası. Beni alsanıza.
Yahu neredesiniz bir?
Bekle hayatım geliyor.
Çatıdayız, çatıda.
Biz de çatıdayız.
İçeri gir cam basmadan.
Tamam.
Fatma da burada mı?
Kanka sağdan bir yerden yedim ben ha.
Ben de canlıyorum.
Elleriyle. O soldakine bir tane headshot attım da. Ya iki x dört x bir şey yok mu?
altı x var. altı x buldum al.
E, getir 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 getir.
Ye- Cam basıyorum.
Yok, lazerle holo var sadece.
Ya bende de lazerli holo var. At şu altı x'i.
Al.
Hacı şu tepeden sıkıyor olabilirler, dikkat edin.
Kanka bak sen.
Bir tane yedi abi.
Abi yine ben sağdan düştüm ya. Beni al beni Fatma.
Bana da sıkıyor sağdaki.
Ferdi o taraftan geliyor adam.
Ya yok sağdan yedim sağdan.
Ben de kask uğruna hiçbir şey kalmadı. Şu adamın kırık kaskı alayım. Mini var burada Ferdi. Mini var.
Bir tane de.
Bir taneydi orası balkon.
Oraya bakıyorum. Ay sokayım senin ya. Bilek misin ya?
Düşürdüm.
Kit kalmadı bende ya.
Hangisini? Hangisini düşürdün?
O balkondakini.
Tamam pushlayalım abi. Kit var mı bak?
İçeri gir, içeri gir. Kit yok.
Git. Var. Atıyorum.
At abi.
Boostum yok ama.
Beyefendi yara bandını da kabul etmiyor.
Tamam bu.
Hadi basıyor muyuz?
Nasıl bastın oğlum?
Basalım basalım. Uzaktan oynanmıyor.
Uzak ayağla.
Kask da yok zaten.
Dışarıdayım.
Aha, aha. Beni bize sıkıyorlar.
Dışarıdayım. Bana da salladı. Ama tutturamadı.
Nereden gittiniz?
Ay sokayım ya.
Cüneyt.
Bunda hile var ya.
Ha,
iki yüz altmış beşte. Fatma beni al.
Fatma Ferdi'yi al.
Geldim.
Tepeden sıkıyor. Sen beni alsana bir. Kaskını atabiliyor musun bana?
Nasıl atılıyor ki? Dur attım.
Atmadım.
Hayatım atamıyorum ki. Nasıl atıyor?
Hayatım şeye bas, solda kask var.
Kask mı var solda?
Oğlum o değil.
Ya envanteri aç. Orada solda bak kask yelek falan var.
Bu turuncu binadaki ölmedi.
Aşkım yok işte yok. Bende de demek ki kalmamış. Yüklük diyorum yok diyor.
Beyler iki yüz altmış beş tepe.
Adamı göremedim ben.
Ya
Çünkü benim oyun bug'a girmiş gene.
tepeyi bilmem de şey, şu, yakını bitirseydik ya önce.
Bir tane vurdum.
Ferdi şurada da var adam.
Marked a location.
Şu tepede. iki yüz
Oraya
Tam bir işaretleseniz.
altmışta. iki yüz altmış beş tepede tamamen.
I got supplies. Enemies ahead. Marked a location.
O tepede.
Enemies ahead.
Al Ferdi attım.
tam gerek kalmadı, çıktım oraya. Adam bana pushluyor.
Bunu da bana mı?
Beyler. O adam hile yoksa bu adam da ben adımı değiştiririm.
Enemies ahead.
Bir taneydi abi. Bir taneydi.
Silah gene niye otoya geçmiş ya?
Bir tane cam basıyor muhtemelen. Winchester yedi bir tane. Bana ha.
Puşlu onu arkadan Ferdi.
Ha bu adam görüyor, hile bu ya. Bana gel Fatma.
Sen açık olmuyorsun Ferdi.
Açıkta değilim ya. Adam beni renderlıyor. Nasıl açıkta olayım? Eğim koyuyor. Gel gel bana koş. Kanka.
Ferdi
Onun içinden geçeceğim. Ha güzel güzel güzel.
Bir tane vurdum.
Kanka ona bir şekilde pushlamamız lazım ya.
Ben o, o bir daha gösterirse alırım onu.
Hacı önümüz çok açık ya.
Gösteriyor kanka da. Abi bomba önüme düştü be. Cüneyt.
Göstermiyor ya. Çok minicik hareketlerle gösteriyor.
Cüneyt. Bana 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 cover alsana kanka.
Hey. Seni ben arkadan ancak koruyabilirim.
Araba geldi.
Arabayla giden o.
Vurun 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 vurun.
Gel abi toplan etrafıma. Gitmedi o. Yer değiştiriyor.
Haydi haydi bin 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 bin.
adam hepimizi öldürdü.
Aha burada adam.
<laughs> İçinden geçtik adamın.
Tamam.
Leş kargaları.
Ha.
Beyler tepe.
Hacı.
Önümüzde çatışma var.
Tepe var. Önümüz kağıt olsun. Sol tepe.
Şurada.
Baydım birine.
Ben bende ben, bende dürbün yok.
Helal. Helal.
İki baydım.
Biri sağdan onları oynuyor.
Oğlum.
Tamam bitti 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 bitti.
Hacı.
Hemen tık tık kanka.
Bak,
Şeyin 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 çok düşürmüşüm ben ya. sekiz x'in hassasiyetini geri dönmüyor.
Abi sen onu boş ver. Bak üç yüz pingle oynuyorum, böyle oynuyorum. Düşün bir de. Pingim olmasa nasıl oynarım?
Diyorsun.
benim pink anasını
Beyler
M dört var mı abi?
gözü.
burada e- M dört eklentileri var.
E, mobil olduğum halde yüz yazıyor.
Beyler sağımız.
Tepe.
Oy.
Biri var, biri var, biri var.
Gördünüz mü?
Yok yakın. Yakın.
Araba.
Araba bizden mi?
Yok yok yok.
Değil. Tamam. Önümde hemen.
Geldi. Açıkta durma. Açıkta durma.
Arkadan yiyorum, önden yiyorum. Ne oldu? Fatma bana gel.
Dur.
Bize bir yerden sıkıyor ama nereden şuradan?
Marked a location.
Aldık aldık aldık. Temiz.
Bura bitti. Tamam.
Bura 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 bizden taraf var. Alan dışı.
Tamam aldık.
Tamam bir saniye.
Alan dışı ayrı bura.
Alan. Gördüm, iki kişi geliyor. iki yüz yirmi on yönünde.
Enemies ahead.
Geliyoruz abi, sana doğru geliyoruz. Geri dur.
Yanımda
Geri dur yenge. Can gitti, geri dur.
Bana silah lazım. U M P'li sıkıyorum adamlara.
Adamlar nerede lan?
Arabada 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 birisi arabada birisi solda açıkta. Birini
Adamlar.
Bir işaret atabiliyor musunuz?
düşürdüm.
A- araba girdi mi alana?
Yok yok, kayada kayada birisi. Koşuyor.
Araba da geçti.
Bir baydım.
Bir tane daha iyiydi.
Araba nereye gitti bilmiyorum ama. Neyse boş verin,
Arabayı en
Alana girdi adam.
alana girin.
son bö- böyle giderken gördüm.
Enemies ahead.
Tamam alana gir, alana gir, alana gir. Can çok yiyor.
Can...
Karşılıklı veriyormuş kanka.
Onu ben görmedim de o beni gördü.
İki tane yedin, nasıl düşmüyorsun ya? Geber. Biri baygın.
Acı kit
Abi,
Tamam.
basmam lazım.
Biri baygın.
Hato beni alabiliyor musun?
Aynen bence de.
Fatma abla abim al.
Abla deme lan.
abimi alayım, yanına geldi adam.
Abla deme, lazım olur.
Adam yanında değil ya.
Adamın
Oğlum yerleri değişik ya. Siz niye terk ettiniz o tepeyi? Yürü yürü yürü. Geri tepemize dönün.
İki tane vurdum. Ya alana ya balana.
Ulan ben burada tekim.
Alan yiyorum.
yirmi altı tane mermim kaldı.
beş elli altı mı?
Evet.
Gel ben vereyim, gel.
At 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 oraya at.
Nerede lan bunlar?
At.
Hemen solumuzdaydı iki yüz elli yönü.
Tam altımızdalar kanka. Surprise motherfucker. Bir tane daha var.
Canım yok.
Geri gel.
Abiler öldürmeyin abiler.
Dur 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 öldürmeyin. Dur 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 dur.
Abiler öldürmeyin lan.
Dur dur sıkma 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 sıkma.
Herkes tavayla gelsin.
Tamam sıkma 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 dur.
Herkes tavayla gelsin.
Tamam sıkmayın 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 sıkmayın.
Oğlum.
Aha ben öldüm.
Sıkmayın gel. Tamam gel, duyuyor musun sesimi?
Tamam gel, duyuyor musun sesimi?
Sesimi duyuyor musun?
Arap lan Arap Arap sık sık.
Yok yok Türk Türk.
Yok yok Türk Türk.
Türk.
Beni al beni al.
Türk.
Fatma.
Beni al.
Fatma adam al. Selamünaleyküm, duyuyor musun?
Adam duyuyor musun?
Ya reis.
Vallahi kardeşim duydum da
Basılır mı be kardeşim?
Duydum da.
sesim onlara gitmedi ya, kusura bakma.
Kusura bakma.
Reis kaskım yok, yeleğim yok. Ne yapıyorsunuz ya?
<laughs> Kaskım yok, yeleğim yok. <laughs> Kırdık kanka ya biraz.
Gelemiyor. Kanka ya.
Alandan çıkın alandan.
Vallahi kırıldı, Vallahi kırıldı biraz. Evet. Şu enerjiyi, enerjiyi basayım.
Bas bas gel şöyle.
Hanginizle yapacağım tavayı? Tavayı.
Bas gel şöyle.
Gel gel benle yap gel. Ben de bir cam basayım, alana girelim gel.
Gel gel ben de.
Kim sıkıyor lan? Abi sen neye sıkıyorsun?
Abi sen de.
Of ya, mermi boşa kalmasın.
Keyfime.
Ha. Dur kanka şununla tava yapıp sonra YouTube'a atacağım.
Kanka tava yapıp sonra YouTube'a atacağım.
Bu arada kardeşim YouTube'dan takip edersen sevinirim.
Bu arada kardeşim takip edersen sevinirim.
Hadi bakalım.
Ulan dikey, dikey tutamağı oyun sonunda buldum.
Dur.
<laughs>
Tamam.
İzliyoruz tava şeyini.
üç, iki, bir.
Tamam. üç, iki, bir.
İyi vuruyor lan tava.
bir yedi.
Vuruyor lan tava.
<laughs>
<laughs> Ha, baş, ha, bayılttı.
Belki veda
Hadi bu gitti.
Ha bayıl.
<laughs> Bayılttı.
<laughs> Bayıldı.
Sırayla mı?
Al al.
Sıradaki,
Al al.
Sıradaki gelsin.
sıradaki gelsin.
Sıradaki gel.
<laughs> Al beni.
Al beni.
Bekle.
Cüneyt sen de sıra geç.
Bir sen de sıra geç.
<laughs> Sırayla adam öldürecek.
Cüneyt'i de düşürürse hepimiz ölürüz bak. <laughs>
<laughs> Cüneyt bize değil lan, adama vur.
Benim can, benim can, can tam değil. Can, canım tam değil.
Ha canın tam değil.
Ha canın tam değil.
Tamam canı tam olan geçsin.
Canın tam olan geç.
Dur ben geçeyim bakalım.
Geç sen geç. Hadi.
Sen geç. Hadi.
üç, iki, bir başla.
üç, iki, bir, baş, baş.
Karşındaki mobil ha, emülatör değil kardeşim.
Karşındaki mobil ha emülatör değil kardeşim.
Hadi hadi bir tane daha. Bayağı vurdu.
Hadi, hadi bir tane bayağı vurdu.
Oyna oyna.
Oyna oyna.
Tamam çekil, tamam çekil benden.
Tamam çık gel. <laughs> Cüneyt de hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Cüneyt de gitti.
Oha lan.
<laughs> Adam güzel tava yapıyor lan. Dur dur. Abi sıra sende gel.
Kaçak kaldı. Kaçak kaldı. Kaldı. Ferdi beni kaldır. Ferdi beni kaldır. Şey, ölmeyem lan. Ölmeyem lan.
Ama canım, canım yok benim. Ama benim canım yok.
Tamam, ne
Kit mi vereyim? Al.
Helal lan.
Al kit attım gel. Gel kit attım gel. Al bas kit.
Kurban. Kurban.
<laughs> Güzel. Kardeşim nerelisin?
Kardeşim nerelisin?
Reis Giresun, Reis Giresun ama İstanbul'dayım şu an.
Giresun. Ha İstanbul. Biz de İstanbul'dayız.
Bana bir kask verin. Bana bir kask verin. Kask verin, kask verin.
YouTube'dan abone olabilirsin kardeşim bize.
Kardeşim bize.
Kask verin, kask verin, kask verin.
Hi- Hero Ferdi.
Hero Ferdi.
Hero Team.
Tamam Ferdi deyince çıkıyor abi. Şu an. Tam time geçmedi daha.
Ferdi kask, kask ver lan, kask ver lan.
Win kimin olacak? Win kimin olacak? Win kimin olacak? Win kimin olacak?
E, tabii bizim olacak kanki.
Adamın olacak.
<laughs> Ya da ona mı kazandırsak lan?
Ona mı kazandırsak lan?
Abi abi. Eğer kaçağı da kaçağı da şeyden alırsa tavayla tavayla win onun hakkı.
Değil mi? Hadi bakalım.
Değil mi?
Hanginiz,
Abimi kesin alır.
Abi vur şunu.
Abi vur Ay yani.
Ay yani.
Ben ben zıplayan var ya bak şurada.
Şu arkadaşla mı?
Evet evet o önündekiyle kardeşim.
Evet o, o önündekiyle kardeşim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Zıplama la olduğun yerde olduğun yerde dur. Olduğun yerde olduğun yerde dur.
<laughs> Abim de gitti.
Abi ben kaçıyorum. Ben bırak.
Gel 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 bana gel gel. Gel gel kardeşim bana gel. Gel.
Allah Allah belanı. Oğlum biz tava özürlüyüz, tava özürlüyüz lan.
Yani biz tava kullanmadık ki oğlum hiç.
Çekin bombayı. Çekin biriniz bombayı.
Ben de M dörtlüyüm normalde de.
Arkadaş uzak dursun bizden.
Yani
Yani
Hadi gelin patlayalım.
adam yine bayılttı lan.
adam yine bayıldı.
Adam güzel tava kullanıyor.
Çekin bombayı çekin.
Tut beni tut.
Bir şey diyeceğim. Canım Arkadaş da yapayım.
Kurtarmayın abi, çekin bombayı.
Ne?
Bizim için çekin bombayı.
Yo yo şey yapsın oyunu o kazansın kanka.
O kazansın kanka.
Ya hadi.
Birinciliği ona verin.
Birinciliği ona ver.
Ay ay.
Lan birinciliği ona verseydin lan.
Vallahi pardon pardon vallahi pardon ya. Pardon ya.
Eli. Elinize kolunuza sağlık.
Kardeşim kusura bakma ya.
Abi eyvallah.
Teşekkür ettik. Elinize sağlık.
Estağfurullah abi. Hemen
<laughs> Hayırlı, hayırlı akşamlar. Kendine iyi bak. Sağ olasın.
Sağ olasın.
Aşk
Tava özürlüsün.
<laughs> Vallahi
Yanlışlıkla oldu ya.
olsun, sağlık olsun.
Olsun.